1920 yılında İstanbul işgal altına düşmüştü. İşgal zamanında Yunan, Rum esnaf Yunan bayrakları asarak geleni geçeni Zito Venizelos diye alkışlıyorlardı. Bu alkışlanan adamlardan biri Fransız kumandanı, işgal kumandanı Fransa Despere'ydi. Fransa Despere Fatih'i taklit ederek nasıl Fatih İstanbul'un fethinde beyaz bir at üstünde İstanbul'a girmişse onlar da güya küfür namına İstanbul'un Fatihi olmuşlar. Tünel başında beyaz bir ata bindi ve Taksim'e kadar yürüdü. Çünkü Beyoğlu mağazalarının çoğu Rum mağazalar olduğu için Frank muhitinde bunu yaptı. Alkışlanmak istediği için. Bu Rum mağazalardaki Rumlar Fransa Despere'yi Zito Venizelos diye alkışladılar. Venizelos o günkü Yunan başbakanıydı. Zito da Yunanca yaşa demektir. Yaşasın Venizelos diye Fransa Despere'yi, yani Fransız İşgal Kuvvetleri kumandanını alkışladılar. Gürültülere ayyuka çıktı. Bundan rahatsız olan bir Müslüman matbaaya koştu. Bir İstanbul haritası bastırdı. Bu haritanın üzerine o gün İstanbul'da mevcut olan camilerin birer sembolik resimlerini koydu. Onlara birer numara verdi ve numarayla aşağıda isimlerini yazdı. Bir falan cami, iki filan cami, üç filan cami diye. Harita, bu camilerin adedi 936'dır. Haritanın üzerine yazdı ki, bu şehir kimindir? Yunan şarlatanlarına cevap olsun diye. Bu şehir kimindir? Altına yazdı ki bu eserler kiminse bu şehir onundur. Ve bu haritayı gizlice apartman kapılarından işgal esnasında protesto makamında içeriye attırdı. Efendiler, o gün biz İstanbul'da 450 seneliktik. 1920'de biz takribi 4,5 asırdır İstanbul'da yaşamaktaydık. Bu eserleri yapanlar Cumhuriyet Türkiye'si Müslümanları gibi zayıf Müslümanlar değil, Allah yolunda şahlanmış adamlardı. 400 sene Avrupa'nın üzerine yürümüş, Avrupa'yı dize getirmiş insanlardı. Cihat gayreti taşıyan adamlardı. Donanma ordu yürürken muzafferen ileri, özengi öpmeye hasretti garbın elçileri diye şaire söyleten bir manzara içinde bu adamlar iman namına şahlanmış adamlardı.
Ve bunlarda fütuhat serveti vardı. Bugünkü Türkiye gibi Amerika'dan borç dilenmiyordu. Fransa'ya bir daha geri almamak üzere çuvalla altın yardımı yapıyor Almanya karşısında ayakta kalsın diye. Ordusunu 16. asırda Nis limanında demirli durduruyor ki Fransa'ya kimse dokunmasın diye Fransa himayesi altına alıyor. 17. asırda Polonya kral seçecek iki namzet var, elçi gönderiyor İstanbul'a. Türk himayesine girsin diye hangisini kral seçersek Devlet-i Aliye-i Osmaniye memnun olur diye soruyor. Namzetlerden hangisinden Devlet-i Aliye memnun olacaksa Polonya halkı onu kral seçiyor. Bu vaziyetteki bir devletin 450 senede İstanbul'da reks ettiği cami, inşa ettiği cami 936. 1000 bile değildir beyler. Ama bugün 1950'den 1990'a kadar şu laik Türkiye Cumhuriyeti'nin imanı üzerinde değirmen taşı gibi bir zulüm icra ettiği şu zavallı, şu zayıf, şu beğenmediğimiz Müslümanların İstanbul'da 40 senede yaptıkları cami 3000. Gelin bunu akılla izah edin bakalım. Bak Allah nasıl bir bereket ve bu paralar 25'er kuruş, 50'şer kuruş cami kapılarında toplanarak yapılmış. Fütuhat servetiyle değil. 450 senede Osmanlı İstanbul'da 936 cami yapsın, 40 senede Cumhuriyet Türkiye'si 3000 cami yapsın. Buna akıl sır almaz. Bugün Türkiye'de istatistikle sabit senede 1500 yeni cami yapılıyor. Arkadaşlar bu rakam Suudi Arabistan'da 10'dur. Mısır'da 2 veya 3'tür. Başkalarını da buna mukayese ediniz. Senede 1500 cami, yeni cami Türkiye'de yapılıyor. Osmanlı'nın en kudretli zamanında bile böyle bir hadise yoktur. Bu nedir? Bu beğenmediğiniz Müslümanlara Cenab-ı Allah öyle bir fütuhat nasip edecek ki ecdadının nail olduğu fütuhattan daha büyük olacak. Neden? Kader yar ve yaver de ondan. Osmanlı'nın yükselişi de böyledir. O da kaderin yar ve yaver olmasıyla olmuştur. Onlar Devleti Selçukiye'ye müracaat ettikleri zaman Ahlat'ta bulunuyorlardı. Onlara bizi Domaniç Yaylası'na Söğüt'e yerleştirin diye kendileri teklif etmedi.
Hiç kimse de Selçuklu hükümdarına böyle bir telkinde bulunmadı. Bize bir yer ver ki biz seyyarız. Sürülerimiz var, onlarla dolaşıyoruz. Orada daimi oturalım dedi. Selçuklu hükümdarının aklına Söğüt yaylası geldi. Söğüt Bizans'ın hududundaydı. Eğer deseydi ki Selçuklu hükümdarı, olduğunuz yer size iyidir. Çayır çimendir, otlakları vardır. Sizin de sürüleriniz var, buyurun orada oturun. Arkadaşlar, bir Osmanlı devleti vücut bulmazdı. Kiminle harbedecek de yükselecekti? Etrafı hep Müslüman. Ama Selçuklu hükümdar onları getirdi, küffarın önüne koydu. Çok da cihat gayretin, iktidarın, istidadın var. Dövüşecek birini bulamazsan ne yapacaksın? Allah o sahayı ona böyle açtı. İşte kaderin yar ve yaver olması böyle başladı. Arkadan 10 tane padişahı dahi olarak gönderdi. Kanuni'ye kadar 10 padişahın da birbirinden üstün dahi olduğunda dünya müttefiktir. İnsanlar evlatlarını ısmarlayıp da bir yerden getirtmiyorlar. Bir malı alırken çarşıyı gezersin, en iyisini alırsın. Ama evlat için böyle bir şansın yoktur. Alimden zalim olur, zalimden alim olur. Allah'ın takdiriyledir. Bu 10 padişahın arada 2 tanesi kelek gelseydi Osmanlı öbür beylikler gibi geriye döner ve tarihten silinirdi. Bir cihan imparatorluğu olamazdı. Bak, kaderin yar ve yaver olması sadece kendilerinin yerleştirdiği yerden doğmuyor. Bir de Allah'ın kendilerine verdiği nesildeki üstün meziyetlerle gerçekleşiyor. Aynen onun gibi. Türkiye'de bugün mahsa lütfu ilahi ile içerideki ve dışarıdaki düşmanlarına rağmen çok büyük imkanlara kavuşuyor. Bu imkanların zikri gereken bir numaralısı Rusya'nın yıkılmasıdır. Arkadaşlar, Devlet-i Aliye-i Osmaniye içeriden baltalamalara rağmen en son muharebesinde Birinci Cihan Harbi'nde Rusya, İngiltere, Fransa ve İtalya gibi 4 büyük devletin teşkil ettiği bir cepheye karşı 9 ordusuyla bugünkünden 20 kat büyüklükte olan bir vatanı 4 sene ayakta tutmuştu. Türkiye'yi ilerlettik diyenlere soralım. Rusya, İngiltere, Fransa, İtalya Türkiye'ye karşı birleşse, Cumhuriyet Türkiye'si 4 saat harbedebilir mi? Biz Avrupa karşısındaki yerimizi muhafaza edememişiz.
Gerçek budur, tarih bunu yazacak. Bayram nutuklarındaki palavraları değil. Bunlar gelip geçecek. Ortada bu gerçekler kalacak. Ama bugün Allah bu milletin belini doğrultuyor. İçeriden ve dışarıdan baltalamalara rağmen. Bunun bir numaralı faktörü Rusya'nın yıkılışıdır. Şu Cumhuriyet hükümeti Allah muvaffak etsin de Güneydoğu'daki bölünmeye çare bulsun ordumuz. Duacıyız. Bu vatandan bir taş vermeye kimsenin vicdanı razı değildir. Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Acemiyle Müslümanlar bir vahdettir. Bizi kardeş ilan eden Allah'tır. İnnemel müminûne ihve. Biz zorla kardeş olacak değiliz. Allah bizi kardeş olarak ilan ediyor. Bu kardeşliğe karşı olan, her davranış hepimize karşıdır. Kürt'e de, Türk'e de, Arap'a da, Acem'e de. İşte koca imparatorluk yıkıldı, görüyoruz nasıl olurmuş başsızlık. Bugün Türkiye eski ihtişamında olsa ordusuyla Bosna'yı kurtarmak için harekete geçmesine gerek yok. Yerinden padişahımız doğrulduğu anda Sırplar fareler gibi kaçacak delik ararlardı.